Herkese selamlar. Acil matematik kitabında gezinirken hoşuma giden ilginç bir parabol sorusu denk geldim. Ben olsam sorarım üniversite sınavında. Şöyle sizinle de paylaşmak istedim. Aynı zamanda parabolde bir ufak bir tekrar olur. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde diskriminant eşittir b kare eksi 4ac'dir veya delta eşittir b kare eksi 4ac'dir. Delta çarpı a sıfırdan büyük olduğuna göre parabolün grafiği aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi ax kare artı bx artı c'de x karenin önündeki katsayı a hani sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru, sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğru olacaktı. Diskriminant dediğimiz olayı nerede kullanıyorduk biz? İkinci derece denklemin köklerini bulmak için. Bu parabolde diskriminant sıfırdan büyükse parabol x eksenini iki farklı noktada keser. Diskriminant sıfırdan küçükse bu b kare eksi 4ac parabol x eksenini hiç kesmez. Sıfır eşitse x eksenine teğettir. Öyle değil mi? Diskriminant sıfırdan büyükse iki farklı noktada keser. Diskriminant sıfır eşitse teğettir. Diskriminant sıfırdan küçükse kesmez. X eksenini hiç kesmez. Neden? Kök yoktur çünkü. Şimdi şuna bakalım. Delta çarpı a sıfırdan büyük. Delta çarpı a sıfırdan büyükse ikisinin de pozitif olması gerekir veya ikisinin de negatif olması gerekir. Başka bir durum var mı? Biri pozitif, biri negatif olursa pozitifle negatifin çarpımı negatif. Başka bir durum yok. İkisi de pozitif olursa, a pozitif olursa kollar yukarı doğru olacak. Bu delta sıfırdan büyük olursa, pozitif olursa x eksenini iki farklı noktada kesecek. Tamam. Kollar yukarı doğru olacak ve iki farklı noktada kesecek. A şıkkında kollar yukarı doğru iki farklı noktada kesiyor. B şıkkında kollar yukarı doğru iki farklı noktada kesiyor. Buralarda buna uygun yok. Tamam. Şimdi şunu inceleyelim. Her ikisi de negatif olursa, A negatif olursa kollar aşağı doğru. Tamam. Peki delta negatif olursa, diskriminant negatif olursa x eksenini kesmez. Kök yoktu. Kollar aşağıya doğru olacak ve x eksenini kesmeyecek. Kollar aşağı doğru, x eksenini kesmiyor. Denizli'de kollar aşağıya doğru, x eksenini kesmiyor. Evet, bunlar olabilir. A ve B de olabilir dedik. O zaman C olamaz. Neden olamaz C? C'deki durum şu, bakın. Kollar yukarı doğru, A pozitif. X karenin önündeki katsayı pozitif. X eksenini kesmiyor. O zaman deltası sıfırdan küçük. Eksi ile artının çarpımı eksi. Bu şarta uymuyor. Dolayısıyla Ceyhan olamaz.
Umarım faydası olmuştur. Denemeleriniz iyi gidiyordur inşallah. Aman denemelerinin geri dönüşlerini yapmadan denemeleri bırakmayın. Her denemeyi yaptığınızda yapamadığınız soruların geri dönüşlerini tek tek analiz ederek bütün sorular yapılana kadar o denemeyi bir kenara atmayacaksınız. Bu şekilde kazanacaksınız arkadaşlar. Deneme çözümlerine, küçük mini denemelere yine devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.